Merhaba arkadaşlar, bu bölümde articles yani tanım edatları üzerinde duracağız. Tanım edatları ikiye ayrılır. A, The indefinite article yani belirsiz tanım edatı A ve An. B, The definite article belirli tanım edatı yani The. Önce the indefinite article belirsiz tanım edatına bakalım. Belirsiz tanıtıcılar A ve N'dir. Bir, herhangi bir anlamı veren A, belirsiz tanım edatı A, E, I, O, U sesleriyle ve okunmayan H harfiyle başlayan isimler önünde N şekline girer. Yani belirsiz tanıtıcılar hangileriymiş? A ve N'miş. Ve bunlardan N sesli harfle başlayan ve Türkçe'de H yani H harfiyle başlayan isimler önünde kullanılıyormuş. Sesli harfler ve H harfiyle başlayan kelimeler önünde N kullanıyoruz. Örnekler: A table, bir masa. A glass, bir bardak. A boy, bir oğlan. A school, bir okul. A fridge, bir buzdolabı. Gördüğünüz gibi bunlarda isimler sessiz harfle başladığı için A kullandık. An hour, bir saat. Hour, H harfiyle başladığı için An kullandık. An apple, bir elma. Sesli harfle başlıyor apple, o yüzden An kullanıyoruz. An orange, bir portakal. An umbrella, bir şemsiye. An elephant, bir fil gibi. İsimlerin önüne konan A tanım edatı, bu isimle tanımlanan türden bir tanesini ifade etmek için kullanılır. A watch dediğimizde saat olarak adlandırılan şeylerden bir tanesini, herhangi birini kastetmiş oluruz. A ve An tanım edatı tekil ve sayılabilen isimlerin önüne getirilir. Örnekler: My father is an engineer. Babam bir mühendistir. Bring me a book, please. Lütfen bana bir kitap getir. This is a wristwatch. Bu bir kol saatidir. Would you like an apple? Bir elma ister misin? Gibi. Belirsiz tanım edatı A ve N'in kullanıldığı yerleri aşağıda sıralayalım. Sıralayalım. bir. Özel bir şahıs, nesne veya şeyi belirtmeyen herhangi bir tekil isim önünde. Örnek: I need a paper clip. Bir ataça ihtiyacım var. Give me an umbrella. Bana bir şemsiye ver. Send me a message. Bana bir mesaj gönder gibi. Bu cümlelerde ne oluyor?
Özel bir şahıs, nesne veya bir şeyi belirtmiyor. Herhangi bir tekil isim önünde kullanılmış hallerini aşağıda görüyoruz. iki. Bir sınıf veya topluluğu anlatırken tekil isimler ile A ve An kullanılır. Örnek: A child needs love. Bir çocuğun sevgiye ihtiyacı vardır ya da tüm çocukların sevgiye ihtiyacı vardır anlamında. A square has four corners. Bir karenin dört köşesi vardır ya da tüm kareler dört köşelidir anlamında. A horse is a strong animal. Bir at güçlü bir hayvandır ya da tüm atlar güçlü hayvanlardır anlamında. üç. Bir isim tamlayıcısı ile birlikte meslekler, dinler ve sınıfları kapsayarak A ve An kullanılabilir. Örnek: She is a civil servant. O bir memurdur. Ahmet became an actor. Ahmet bir aktör oldu. John is a Christian. John bir Hristiyandır. dört. Sayısal ölçü ifadelerinde A ve An kullanılır. Örnek: A couple, bir çift. Half a dozen, yarım düzine. A quarter, bir çeyrek. A thousand, bin. A lot of, birçok gibi. beş. Fiyat, sürat ve oran gibi ifadelerde A ve An kullanılır. Five dollars a kilo. Kilosu beş dolar. Three times a day. Günde üç defa. Five times a week. Haftada beş kez. Ninety kilometers an hour. Saatte doksan kilometre. Two dollars a dozen. Bir düzinesi iki dolar gibi. altı. Tekil sayılabilir isimlerden önce ünlemlerde A ve An kullanılır. Örnek: What a pretty girl. Ne güzel bir kız. Such a pity. Çok yazık. What a nonsense. Ne saçmalık ama gibi. yedi. Tanımadığı birisi olduğunu belirtmek için özel isimlerin önünde A ve An kullanılır. A Mister Green called you. Seni bir Bay Green aradı. A Missus Dark came for you. Senin için bir Bayan Dark geldi gibi. Belirsiz tanım edatı A ve An'in kullanılmadığı yerleri aşağıda sıralayalım. bir. Çoğul isimler önünde A ve An kullanılmaz. A dog, bir köpek. Dogs, köpekler, çoğul hali dogs, A'yı kaldırıyoruz. An umbrella, bir şemsiye, çoğul hali umbrellas.
A pencil, bir kalem, çoğulu kalemler derken pencils. iki. Sayılamayan isimler önünde a ve an kullanılmaz. Şu isimler İngilizce'de sayılamayan isimlerdir. Advice, öğüt. News, haber. Information, bilgi. Water, su. Iron, demir. Glass, cam. Stone, taş. Wine, şarap. Coffee, kahve. Paper, kağıt. Tea, çay. Furniture, mobilya. Luggage, bagaj. Baggage, bagaj. Wood, tahta. Cloth, kumaş. Knowledge, bilgi. üç. Soyut isimler önünde a ve an kullanılmaz. Happiness, mutluluk. Beauty, güzellik. Fear, korku. Hope, umut. Courage, cesaret. Death, ölüm gibi. dört. Yemek, öğün adlarından adlarının önünde a ve an kullanılmaz. We'll have dinner at seven o'clock. Saat yedide akşam yemeği yiyeceğiz. I have breakfast every morning. Her sabah kahvaltı ederim. We had lunch outside. Öğle yemeğini dışarıda yedik. Şimdi ikincisi olan article'ların the definite article, belirli tanım edatına bakalım. Belirli tanım edatında ne kullanıyoruz? The kullanıyoruz. Belirli tanım edatı olan the, sayılabilen, sayılamayan, tekil, çoğul, bütün isimlerin önünde kullanılabilir. Aynı cins şeylerden herhangi birini değil, belirli ve bilinen birisini ifade eder. The teacher, öğretmen, belli, bilinen bir öğretmen anlamında. The car, belli, bilinen bir araba. The house, ev, belli, bilinen bir ev gibi. Belirli tanım edatı the'nın kullanıldığı yerleri aşağı, aşağıda sıralayalım. bir. Tek olan isimlerden önce. Örnek: the earth, the world, the west, batı, the weather, hava, the South Pole, Güney Kutbu, the sun, güneş, the moon, ay, the sea, deniz, the sky, gökyüzü gibi. Bunlar hepsi tek olduğu için önlerinde the kullanılır.
iki. Cümlede ikinci kez geçmesinden dolayı bilinir duruma gelmiş isimler önünde yine the kullanırız. I found a cat at the street. The cat was very cute. Sokakta bir kedi buldum. Kedi çok şirindi. Şimdi burada ilk cümlede kediden bahsediyor. İkinci cümlede de aynı kediden bahsettiği için the kullanıyor. The cat diyor. I bought a painting yesterday. The painting is on the wall now. Dün bir tablo satın aldım. İlk cümle. İkinci cümlede The painting is on the wall now diyor. Bilinen bir hale geldiği için tablo ikinci cümlede painting'in önünde the kullanıyor. I saw a house. The house was very shabby. Bir ev gördüm. Ev çok eskiydi. üç. Bir cümlecik eklenerek isim tanıtılmışsa yine the kullanırız. The girl that I met. Tanıştığım kız. The woman in red. Kırmızı giyinen kadın. The house we built. İnşa ettiğimiz ev gibi. dört. Bulunduğu yer bilinen isimler önünde de kullanılır. The pen is in the drawer. Dolma kalem çekmecededir. Hem kalem hem de çekmece biliniyor, bulunduğu yerlerde biliniyor. Pass me the salt, please. Bana tuzu uzat lütfen. Burada tuzun yeri de masanın yeri de biliniyor. The cake is in the fridge. Pasta buzdolabında. Hem pasta hem de buzdolabının yeri biliniyor. beş. En üstünlük dereceleri first, second gibi sıralama sıfatlarından önce the kullanılır. This is the biggest building in the city. Bu şehirdeki en büyük binadır. The second day of the week is Tuesday. Haftanın ikinci günü salıdır. The second house from the left is mine. Soldan ikinci ev benimdir. Gibi. altı. The artı tekil isim bir meslek, bir insan grubu, nesne ya da hayvan grubunu gösterebilir. Örnek, The horse is a very useful animal. At ya da tüm atlar anlamında çok faydalı hayvanlardır diyor. The refrigerator is quite new for some African countries. Buzdolabı bazı Afrika ülkeleri için çok yenidir. The farmer is not satisfied with the price of wheat. Çiftçi Buğday fiyatından memnun değil. Burada tüm çiftçileri, çiftçi sınıfını, yani çiftçi mesleğini anlatıyor genel olarak. The young is not hopeful about the future. Gençler gelecekten umutlu değiller. yedi. Denizler, ırmaklar, takım adalar, çöller, çoğul ülke isimleri önünde the kullanılır. The Gobi Desert, Gobi Çölü derken, The Alps, Alpler, The Sahara, Büyük Sahra, The Arctic, Arktik, The Atlantic, Atlantik, The U S A, Amerika Birleşik Devletleri gibi. The United Kingdom, Birleşik Krallık, The Netherlands, Hollanda, The Bahamas, Bahamalar gibi. sekiz. Müzik aletlerinin önünde the kullanılır. Örnek, Do you play the guitar? Gitar çalar mısın? He plays the violin. O keman çalar gibi. Belirli tanım edatı the'nın kullanılmadığı yerleri aşağıda sıralayalım. bir. Özel isimler önünde the kullanılmaz. Ancak çoğul yapılmış soyadı önünde o soyadını taşıyan aileyi belirtmek için kullanılabilir. Örnek, The Johnsons, Johnson'lar ya da Johnson ailesi gibi. We went to the Jeffersons last night. Dün gece Jefferson ailesine gittik anlamında. iki. Özel bir anlamda kullanılmadıkları takdirde soyut isimler önünde the kullanılmaz. My grandmother fears death. Büyük annem ölümden korkuyor. Happiness doesn't come easy. Mutluluk kolay gelmiyor. Life is very hard for the poor. Hayat fakirler için çok zor. Ancak bu soyut isimler özel bir anlamda kullanılırsa the alırlar. Önceki cümlelerde death, happiness, life soyut isimlerinin önünde ne yaptık? The kullanmadık. Ancak bu soyut isimler özel bir anlamda kullanılırsa the alırlar. The death of his grandmother ruined her. Büyük annesinin ölümü onu perişan etti. The happiness of my life is you. Hayatımın mutluluğu sensin. The life of Janet is like a novel. Janet'in hayatı roman gibi.
üç. Dil isimlerinin önünde the kullanılmaz. Do you speak French? Fransızca biliyor musun? Russian is too hard for me. Rusça benim için çok zor. I will learn Spanish at the course. Kursta İspanyolca öğreneceğim gibi. Gördüğünüz gibi Spanish, Russian, French'in önünde the kullanmadık. dört. Dağ, göl ve burun isimleri önünde the kullanılmaz. Örnek Mount Ararat, Ağrı Dağı. Lake Michigan, Michigan Gölü. Cape Columbia, Columbia Burnu gibi. beş. Yemek, öğün isimlerinden önce the kullanılmaz. I eat omelette for breakfast. Kahvaltıda omlet yerim. I don't know what to cook for dinner. Akşam yemeği için ne pişireceğimi bilmiyorum. altı. Ünvan isimleriyle birlikte bulunan özel isimler önünde the kullanılmaz. Örnek King Charles, Kral Charles, Professor James, Professor James, Doctor Atkinson gibi. yedi. Market, bed, college, church, court, hospital, prison, school, work, sea kelimelerinden önce oraya gidiş ve orada bulunuş anlatılırken the kullanılmaz arkadaşlar. Örnek: She went to market to buy some food. Yiyecek almak için markete gitti. She went to the market demiyorum, gördüğünüz gibi to market diyorum. He goes to church every Sunday. O her pazar günü kiliseye gider. Do you go to school? Okula gidiyor musun? Gördüğün gibi do you go to the school demiyorum. Do you go to school diyorum. We need to go to hospital. Hastaneye gitmemiz gerek. My father is at work. Babam işte. At the work demiyorum. I go to bed early, early. Erken yatarım gibi. Fakat office, cinema ve theater sözcükleri önünde the kullanılır. She goes to the office in the morning. Her sabah ofise gider. Would you like to go to the cinema tonight? Bu gece sinemaya gitmek ister misin? I was in the theater when you called. Sen aradığında tiyatrodaydım gibi. sekiz. Home tek başına kendisinden önce tanımlayıcı bir sözcükle kullanılmadığında the kullanılmaz. Örnek, she got home late. Gördüğünüz gibi the kullanmadım. Eve geç geldi. She goes home by train. Eve trenle gider. I left home. Evden çıktım gibi. Fakat home'dan önce veya sonra tanımlayıcı bir sözcük veya sözcük grubu varsa the kullanılır. Örnek, we went to the teacher's home. Öğretmenin evine gittik.
We saw the only home in ruins. Tek olan evi perişan halde gördük gibi. Burada home'dan önce veya sonra tanımlayıcı bir sözcük veya sözcük grubu var aşağıdaki cümlelerde. dokuz. Mevsim ve bayram isimleri önünde genel, genel olarak the kullanılmaz. We like to go to Antalya in summer. Yazın Antalya'ya gitmek istiyoruz. In the summer demiyorum. I will be in Egypt at Ramadan Bayram. Ramazan bayramında Mısır'da olacağım. The Ramadan Bayram demiyorum arkadaşlar. Mevsim ve bayram isimleri önünde the kullanmıyoruz. Fakat belirli bir yılın mevsiminden bahsediliyorsa the kullanılabilir. Örnek: I was in the United States in the summer of nineteen ninety-four. bin dokuz yüz doksan dördün yazında A B D'deydim gibi. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın.